Selam dostlar, Pokemon Shining Pearl maceramıza başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Şimdi oyunda yapmamız gereken iki tane etkinlik var. Onu yapacağız. Bu da muhtemelen son etkinliğimiz olacak oyundaki. Şimdi Drifloon ve Spiritomb'u yakalayacağız dostlar. Drifloon oyunda her cuma günleri, şu mekanın ismini unuttum. Şimdi gidince <laughs> söyleyeceğim size. Rota 205'ten ilerliyorsunuz. Ve Valley Windworks kısmında çıkıyor. Her cuma günü bir defa yakalayabiliyorsunuz Drifloon'u. Şöyle girelim. Drifloon'u yakalayalım. Ben daha önce yakalamıştım ama video içerisinde de olsun diye. Çünkü özel etkinlikle çıkan bir Pokemon, başka şekilde elde edemiyorsunuz. Sadece cuma günleri buraya geliyor ve burada yakalayabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir Quick Ball kullanacağım ona. Seri bir şekilde yakalayalım. Sonra da Spiritomb'u nasıl yakalayacağımızı birlikte keşfedeceğiz. Şimdi şöyle, Spiritomb'un olayını ben hallettim arka planda. Daha doğrusu farkında olmadan halletmişim. Nasıl halletmişim? Şimdi öncelikle Spiritomb için yer altına girmemiz gerekiyor dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şöyle yer altına gireceğiz. Yer altında karşımıza çıkan NPC'ler var. Bu NPC'lerden toplamda 32 adet ya da daha üstü NPC ile konuşmuş olmamız gerekiyor. Ben bunu daha önceki bölümlerde hatırlarsanız burayı bir gezmiştik falan. Ben de arka planda biraz oynamıştım. Şu NPC'lerden bahsediyorum işte. Michelle'miş bu mesela. Bunlardan farklı farklı, birbirinden farklı 32 tanesiyle konuşmanız gerekiyor Spiritomb'un spawn olabilmesi için. Şimdi ben bunu arka planda hallettiğimi söylemiştim. Bir tane kalmıştı bende. Biraz gezindim, o bir taneyi de buldum, kalan bir taneyi de. Ne yapıyoruz? İkinci olarak Odd Keyword'e ihtiyacınız var. Yanlış hatırlamıyorsam ismi galiba oydu. Solaceon Town'a doğru, kasabasına doğru bir uçalım. Orada da bir bakalım. O Odd Keyword müydü? Neydi ismi? Ondan var mı elimizde? Şöyle. Pardon. Odd Keystone. Gördüğünüz gibi Spiritomb'un altındaki böyle alt tarafı gibi. Daha doğrusu bu zımbırtı, artık konuşamadım. Şöyle geliyoruz. Spiritomb burada çıkıyor dostlar. Şöyle bir kayıt alalım. Burada.
Bakalım Spiritomb'u da yakalayabilecek miyiz? Yulah. Hadi bakalım. Eğer her şeyi doğru yaptıysanız karşınıza çıkacak yazı bu dostlar. Yulah. İnternette bununla ilgili bir çizelge var. Ona bakarsanız kaç kişiyle konuştuğunuzu bu mezar taşına her gelip dokunduğunuzda orada çıkan yazılara göre anlıyorsunuz. Belirli bir aralık var çünkü. Şöyle bir Pokeball atmadan önce bu Mew'e de hiç saldırı öğretmemişim bu arada. Ben bunu Synchronize Ability'si için başa aldım. Çünkü Modest Nature bu. Belki Modest Nature bir Spiritomb denk getiririz. İşimize yarar diye düşündüm açıkçası. Hex. Şöyle Pokemon'umuzu değiştirelim. Bayağı uğraştıracak buna. Vuracak bir Pokemon yok çünkü benim üzerimde. Pokemon'ların hepsi bayağı level aldı. Dalacağız artık. Yapacak bir şey yok. Pokeball'la. Bakalım kaçta yakalayacağız. Hop. Umarım çok uzun sürmez. Biraz uzun sürecek bu iş. Aslında Luxray'e geçip Paralyze falan da yapabilirdik ama yani öyle bir şey de yapmadım, bilmiyorum. 25 level gerçi eğer hemen de yakalanabilir ve yakalandı dostlar. Spiritomb bizim. Şöyle bir bakalım Pokédex entry'sine. Hop. Mew'de 22 level oldu. Şöyle Pokédex bilgileri eklendi. Evet, Synchronize yeteneği işe yarıyormuş bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve Spiritomb da bizim. O zaman ne diyoruz dostlar? Burası editle geliyor dostlar. Bir tane Pokemon'u unuttum. Hearthome City'de Eevee. Bir hediye Eevee'miz var. National Pokédex'i aldıktan sonra bir kızla konuşacağız. Bize hediye olarak Eevee verecek. Bu da son event Pokemon'umuz olacak. Hediye olarak bize verilen. Hanım ablamız burada. Hey merhaba. Uzun zaman oldu. Nasıl gidiyor? PC Box'ı kullanıyor musun? Aa, National Pokédex'i aldığını görüyorum. Ne kadar çılgın bir şey. Diyor diyor işte saçmalıyor bir şeyler. Evet. İşte Eevee'mizi de aldık. Bu ne işimize yarayacak? Eevee'yi yumurtlatıp dostlar, Eevee'nin tüm evrimlerini de elde etmiş olacağız. Pokédex entry'lerini şöyle bir gördük. Kutuya doğru gönderiyorum. Ve burası da bölüm sonu diyoruz dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.